Agalarım selamünaleyküm, ne yapıyorsunuz, ne örüyorsunuz, nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir kardeşlerim. Yine güzel bir video ile daha beraberiz. Arkadaşlar bugün hem beta kusturacağım, pardon beta kusturacağım demişim. Hem ciklet kusturacağım hem de şurada betalarımız var. Betamız köpük yaptı. Ee, onun arkadaşlar dişisiyle birleştirme anımız olacak. Umarım yavrularını alırız. Orada öyle bir denemem olacak. Ee, arkadaşlar yalnız bugün beyazı kolay yakaladım ama maviyi çok zor yakaladım ya. Mavi var ya, yemin ederim bir türlü gelmedi. Ya bayağı bir sıkıldım artık. Ka- geçtim karşıda akvaryumun önünde oturdum falan. Hani dedim ki bir sakinleşsin yakalayayım. Vallahi arkadaşlar çok dekor olunca da böyle sıkıntılar yaşanıyor açıkçası. Ee, akvaryumun içi dekor dolu. Şurayı zaten kaldıramıyorum falan. Abi bayağı sıkıntı oldu ya. Maviyi zor yakaladım. Gerçekten maviyi zor yakaladım. Şimdi arkadaşlar balıklarımızı bir kusturalım. Umarım güzel sayıda yavru alırız. Şöyle bir düzeneyi yapayım. Hemen geliyorum. Bunlarla bir uğraşacağız arkadaşlar. Bunların yumurtasını bir alalım. Beyaz ondan daha erken aldı. Ee, mavilerin de ilk yavruları diyebilirim size. Ama beyaz, gerçi bu beyazın da ilk yavrusu. Bunları ben büyüttüm arkadaşlar. Ee, bunlar bende ilk yavrularını verecekler diyebilirim. İlk bir ya da ikinci yavrusu falandır bendeki. Şimdi arkadaşlar bu işi bir halledelim. Ondan sonra da betalarla uğraşacağız. Betamız köpük yaptı. Dişimiz hazır. Orada güzel bir e, hareket bekliyorum açıkçası. Arkadaşlar o kadar balığım var. İlk defa bir balığın ağzına yumurta alırken gördüm. Yani en azından e, bu dükkan serüveni içerisinde. Hani öncesinden böyle çiftleşen ağzına yumurta alan kömürlükte çok balık görmüştüm ama arkadaşlar dükkanda o kadar yavru aldım ama ilk defa bunu ağzına yumurtasını alırken kendim direkt gözümden gördüm. Yalnız çok az su koymuşum. Biraz daha bir su koyayım da balık rahat etsin. Balığı ben de rahat edeyim, balık da rahat etsin. Bakalım ne olacak. Açıkçası mavinin boyutu güzel. Ee, umarım ağzı ağzı da güzeldir umarım. Arkadaşlar fazla beklemedim bu sefer. Gerçekten dördüncü beşinci günde falan alıyorum. O yüzden hani biraz daha ağzının bol olmasını beklerim açıkçası. Yumurtanın renklerine bayıldım. Oo maşallah arkadaşlar, yumurtanın sayısı da güzel. Ve yumurtanın rengi de güzel. Arkadaşlar dördüncü gün ya. Dördüncü gün bu işin önemli püf noktası diyebilirim. Dördüncü günde kusturunca balıktan iyi yumurta alınıyor. Arkadaşlar Yunus cikletlerde bu süre yedi gün. Ee, diğer prenses gruplarında bu süre dört gün. Unutmayın. Ee, diğer prenseslerde arkadaşlar eğer ki e, dört gün beklemezseniz yumurtalar mantarlaşıyor. Ama bu yumurtaların tamamının rengini beğendim. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki tane falan yaptı. Güzel, güzel. Hani otuz olsa zaten muazzam olurdu ama yirmi iki de güzel yani. Çünkü balığın ilk şeyleri diyebilirim. Bakalım ağzında var mı?
Arkadaşlar güzel bir zamanda açıkçası biz bu balığı hani e, kusturduk. Gerçekten iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki tane gerçekten güzel ve yumurtaların tamamını beğendim. Geçenlerde kusturduğumuz bir mavi olmuştu hatırlarsanız. O mavi pek e, hoş yumurta yapmamıştı. Hani pek beğenmemiştim ama şimdi arkadaşlar sıra e, beyazımıza geldi. Bir de bu beyazımızı kusturalım. Bakalım beyazdan neler alacağız. Beyazı da açıkçası merak ediyorum. Şimdi yumurtaları arkadaşlar ilk önce tasa alacağım, tamam mı? Bunun sebebi hani e, sarı şey beyazda kustururken ne kusturduğumuzu ne aldığımızı bilelim diye. Bakalım beyazımızdan ne yavru yumurta gelecek. Arkadaşlar mavinin boyutu büyüktü ama beyazın da ağzı çok karabalık. O yüzden beyazdan da açıkçası umudumuz var. Beyaz bize bir güzellik yapacak gibime geliyor arkadaşlar. Bu arada bu yumurtaları şey yapmayı planlıyorum. Bu akvaryumda bakmayacağım. Bu yumurtalara başka bir akvaryumda bakacağım. Bunun sebebi de küçük akvaryumlarım daha sıcak. Büyük akvaryumlarım ona nispeten daha soğuk olduğu için e, yumurtalarım, yavrularım daha geç gelişiyor. Bunu istemediğim için arkadaşlar daha küçük akvaryumlarda bakacağım. Su değişiminden de e, balıklar şey yapmıyor, sıkıntıya girmiyorlar. Onun da sebebi zaten yumurtalar ya. Bir problem olmuyor. Yani üç beş dereceyi e, tolerans gösteriyorlar açıkçası. Kendi büyüttüğümüz balıklardan yavru almak, verim almak daha güzel oluyor tabii arkadaşlar. Birkaç zaman sonra ne oluyor? Balıklar tamamen oturuyor ve bu sefer otuz otuz yavru yapmaya başlayacaklar. otuz otuz beş yavru vermeye başlayacaklar. Tabii o zaman daha da güzel olacak. Haydi bakalım beyazımız ne yapacak? Beyaz bir, bir gün falan ondan daha e, geç aldı, şey erken aldı diyebilirim. Beyazın yumurtaları daha çabuk canlanacak yani. Bakalım acaba beyazımızdan ne yavru yumurta alacağız? Arkadaşlar beyaz tabi ufak olduğu için tek tek getiriyor ama güzel yani, her salladığımda yumurta geliyor. Açıkçası ilk önce az verecek zannettim. Bak bunun iki yumurtasını beğenmedim arkadaşlar. Renk tonu olarak koyu olan yumurtalara bakın. Şu mesela biraz hoş değil. Bu hoş değil. Tamam mı? Diğerleri hoş ama. O şununla şu yumurtayı beğenmedim. Bakın şu yumurtaların rengi çok güzel. Bu yumurtalar kesinlikle canlanır. Ama bu yumurtalar arkadaşlar çok büyük ihtimalle mantarlaşacak. O yüzden ben onları ayırırım. Balığımızın ağzını bir kez daha bir açalım. Ondan sonra bakalım, sayalım kaç tane yumurta aldık. Açıkçası bir, biraz daha yapsaydı daha da hoşuma giderdi ama balık ufak arkadaşlar. Evet, balığımızın ağzında yavru kalmadı. Balığımızın da zaten boyu küçük, şöyle göstereyim size. Neredeyse bir parmak kadar, kalın bile değil. Arkadaşlar iki yumurtayı saymayacağım. Buradaki iki şu ve şu yumurta işe yaramaz. iki, dört, beş, altı, sekiz, on, on iki tane arkadaşlar yumurta aldık. Ee, sıkıntı yok. yirmi iki tane de diğerinden almıştık. otuz dört otuz beş tane falan yumurta yavru almış olduk. Ben bunları yavru gözüyle bakıyorum. Çünkü hani bunlar güzel yumurtalar. Bunlar canlanır. Şimdi arkadaşlar biz bunlara bir kuluçka yapalım. Şu akvaryumu ben bir ayarlayayım. O zaman tekrardan geliyorum. Balıklarımızı da saldık. Yalnız ya beyaz biraz daha çok yapabilirdi ya. Yani beyaz da bir yirmi tane yapsaydı, bir kırk kırk beş tane yumurta dönseydi otuz beş yerine güzel olurdu. Yani bir beş tane daha alsaydım o gayet hoşuma giderdi. Neyse bunlar da olur. Zamanla arkadaşlar daha da fazla yumurta alırız. Ee, yavruların arkadaşlar bir kısmı burada. Büyük olan yavruları buraya aldım. Neden derseniz arkadaşlar ben küçük yavruları gittim oraya koydum ya. Ee, orada da ne oldu? Baktım bunlar onlara salça oluyor. Şurada göstereyim bir. Burada o köşedeki arkadaşlar beyazlar var. Görüyorsanız eğer gözleri parlıyor. Onlar baktım arkadaşlar küçüklere salça oluyor. Onları ayırdım. Ee, ondan sonra bakacağız durumlara. Şimdi şuraları bir top. Arkadaşlar şimdi dişimizi erkeğin yanına ekleyeceğiz. Erkeğin güzel bir rengi var. O yüzden bunu seçtim. Bakalım neler olacak. Arkadaşlar balıklarımızı birleştirdik. Vallahi şu an çok heyecanlıyım. Çok güzel bir bakış açısı da yakaladık. İzleyelim bakalım neler olacak. Erkek yalnız çok iyiymiş ya. Erkek gerçekten iyiymiş. Bakalım neler olacak. Oo, erkek bayağı iyi, bayağı iyi. Erkek bayağı iyi. <laughs> Erkek bayağı iyi. Haydi hayırlısı bakalım. Erkeğimiz köpüklerini yaptı arkadaşlar. Ee, umarım bu sefer yavru alırız.
Erkek iki kuyrukluymuş. Bunlar half moon mu diyorlardı, ne diyorlardı ben unutmuşum da. Allah'tan onlardanmış yani, ben normal zannediyordum. Pek inceleyememiştim erkeği. Direkt bu yukarıya attım. Hani dedim ki orada kızışsın, köpük möpük yapsın ama erkek e, benimkilerden iyi açıkçası. Benimkiler klasik betaydı, kırmızı betaydı. Ama bu güzel bir erkekmiş. Dişi de güzel. Bakalım neler olacak. İnşallah yavrusunu alırız. Dişi de kabarıyor ha. Dişi de kabarıyor. Akşam oldu, şimdi tekrardan bir bakıyorum. Erkeğimiz tamamen tüm psikolojisini kardeşim köpüklere vermiş. Bence bunlardan bu iş olacak gibi ama kardeşim inşallah dişimiz ölmemiştir. Dişi aşağıda biraz bir tık hırpalanmış. Ee, erkek sabaha kıyasla fark ettiyseniz eğer çok daha fazla köpük yaptı. Ee, yarına bence bu iş olur gibime geliyor. Agalarım ben artık ufaktan kaçacağım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bence betamız çok güzel. Abi güzel bir erkek, güzel bir dişi. Güzel bir date'e çıkarlar. Arkadaşlar bir sürü işim var. Bugün çekmem gereken bir sürü videom var. Agalarım lütfen sizlerden üç yüz like bekliyorum. üç yüz like atarsanız beni çok ama çok sevindirirsiniz. Agalarım ben artık ufaktan kaçar. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.